Değerli basın mensupları, sevgili dostlar, yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçlarını hiçbir partiye, hiçbir partinin yan kuruluşlarına üye olmadan sadece T C numaramla sade bir vatandaş Murat Gökşin olarak değerlendirmek amacıyla sizlerin karşısındayım. Bana değer vererek buraya kadar geldiğiniz için tüm Ödemiş basınına teşekkürlerimi sunarım. Bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kutlayarak sözlerime başlıyorum. Memlekete, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Seçimden önce ben ve benim gibiler bir değişim bekleme ümidindeydik. Cumhur İttifakı'nın karşısında değişim bekleyenlerin umudu altılı masa oldu. Oyun kurucusu olarak altılı masayı toplayan Kılıçdaroğlu, Cumhur İttifakı'nın karşısında ortak aday projesiyle ilk başlarda büyük ümitler verdi. Ancak iki yıla yakın bir çalışma yapan altılı masada bir müddet sonra anlaşıldı ki masanın ortaklarından birinin ifade ettiği gibi Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için bir noter masasıydı. Masanın oyun kurucusu Kılıçdaroğlu, masadakileri ikna etmek ve masada tutmak için yüzde bir bile oyu olmayan partilere hayal bile edemeyecekleri sayıda milletvekilliği teklif etti. Siyasetten biraz anlayan kişi bile bunun ayranı yok içmeye ile başlayan bir atasözümüzün gerçek hayattaki yansıması olarak gördü. Şahsen ben bunu gördüm. Gerek sosyal medyamda yazdım, gerekse partinin ileri gelenlerini gördüğümde söyledim. Örneğin C H P'de Ödemiş'te bir yetkiliye şunu söyledim. Milletvekili dağıtmanın mantıksızlığını Kılıçdaroğlu'na iletin. Bu ne saçmalıktır dediğimde aynen bana şunu yaptı. Beden dilini de kullanarak hadi işine git hoca, işine denildi. Cevap hakkı doğmaması için ismini şu an zikretmiyorum. Ama bu konuşmamı yarım saat sonra belki şimdi duyacak ve biraz utanacak.
Altılı Masa'da, Altılı Masa ortakları defalarca kazanacak aday, kazanacak aday diye kıvranırken, masaya kazanacak adamların ismini getirirken, oyun kurucu hepsine birer kulp bularak beni aday gösterin havasına girdi. Küçük partilerin kendilerine göre milletvekili hesapları vardı. Ve bu hesaplarını uygulamak için Kılıçdaroğlu'nun adaylığını seve seve alkışladı. Bir tanesi tepki gösterip masadan kalktı ama ikna edilip üç gün sonra tekrar masaya döndü. Ben sosyal medyamda Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıktıkça aman Allah'ım bana ne hakaretler. Aktrol dediler, ne kadar para aldın dediler, sana yakışıyor mu dediler, dediler de dediler. Hatta beni sayfalarından çıkaranlar, engelleyenler oldu. Onların hiçbirine kızmıyorum, darılmıyorum. Rahat olsunlar. Çünkü ben onlar rüya görüyorken ben uyanıktım. Fark bu. Hatta bu tepkilerimi Ödemiş C H P'ye, Ödem İzmir C H P'ye, Ankara Genel Merkeze ve Kılıçdaroğlu'nun şahsına özellikle yazdım. İadeli taahhütlü olarak gönderdim. Sosyal sayfamda mevcuttur. Oyun kurucu hata üstüne hata yapıp pimpon topu gibi bir köşeden diğer köşeye, diğer köşeden başka köşeye koşarak yüzde sıfır virgüllü partilerin kapısında dolandı durdu. Milletvekilliği bol ya, sen gel sana on milletvekili, sen gel sana beş milletvekili, sen gel sana dokuz milletvekili. Sonunda ne oldu? Sizler de biliyorsunuz. Ben seksen dokuz yılından beri Ödemiş'teyim. Yaklaşık otuz dört yıl demek. Ödemiş'in öz evladı, sevgili dostlarım, milletvekili adayları Mustafa Ali Fırtına ve değerli meslektaşım Hamdi Halis, ikinci bölgede bırakın son sıralarda olmayı, ikinci bölge milletvekilleri listesine giremedi. Çünkü bir partiye on beş milletvekili, bir partiye on milletvekili, bir partiye dokuz milletvekili, bir partiye üç milletvekili, toplam otuz yedi milletvekili arasında bu Ödemiş'in değerli dostları yer bulamadı.
Bakın, cevap hakkı doğmaması için bazı şeyleri söylemiyorum. Şimdi geleyim seçim çalışmalarına. Seçim çalışması yapılan günlerde burada ismini zikretmek istemediğim bir partinin yan kuruluşları dağlardan doğru tabanına oyunuza Kılıç, oyunuzu Kılıçdaroğlu'na verin dedi. Ama başta oyun kurucu Kılıçdaroğlu olmak üzere masadan tepki gelmedi. Diyemediler ki, hey siz kimsiniz de bizim için oy istiyorsunuz. Bizim sizinle bir işimiz olmaz. Bize milletimizin, halkımızın oyu gerek. Bunu demiş olsalardı, inanın dostlar, seçimin kaderi değişirdi. Burayı önemli tekrarlıyorum. Eğer altılı masadan herhangi biri dağdan mesaj verenlere, hey siz kimsiniz de bizim için oy istiyorsunuz? Bizim sizinle bir işimiz olmaz. Bize milletimizin, halkımızın oyu gerek demiş olsalardı seçimin kaderi değişirdi. on dört Mayıs geldi çattı. Seçim iki buçuk milyon oy farkıyla ikinci tura kaldı. Deprem bölgesinde Recep Tayyip Erdoğan oy çoğunluğu alınca Kılıçdaroğlu'na oy verenler gerek sosyal medyada gerek benim de bizzat şahit olduğum durumlarda depremzedelere hakaretlere başladılar. Elimiz kırılsaydı da yardım etmeseydik. Bırakalım ne halleri varsa görsünler artık. Yardım mardım yok. Depremzedeleri görmek istemiyorum. İğreniyorum onlardan. Ve hatta keşke geberselerdi diyen insanlıktan ve vicdandan yoksun paylaşımlar yaptılar. Hadi gelin sizinle bir empati yapalım. Siz on dört Mayıs seçimlerinde Kılıçdaroğlu'na oy veren, Allah korusun, bir depremzede olun. Mal varlığınızı bir yana bırakın. Anneni kaybetmişsin, babanı kaybetmişsin, çocuğun ölmüş, karın toprak altında kalmış. Siz bu hakaretleri duyunca ikinci turda, ikinci turda tekrar Kılıçdaroğlu'na oy verir misiniz? Siz hiç Kılıçdaroğlu'ndan bu paylaşım yapanlar hakkında hiçbir eleştiri duydunuz mu? Hayır. Halbuki depremzede kardeşlerimize hakaret edenleri insanlıktan yoksun, hatta insan olarak görmüyorum ve şiddetle kınıyorum deseydi, inanın yine seçimin kaderi değişirdi. C H P'li Tekirdağ Belediyesi çok anlamlı bir zamanda, daha doğrusu çok anlamsız bir zamanda depremzedeleri otellerden çıkarma teşebbüsünde bulunmasaydı yine bu seçimin kaderi değişirdi.
Yine geleyim yirmi sekiz Mayıs öncesine. Kılıçdaroğlu ikinci tura giderken başladı meydanlarda bozkurt işareti yapmaya. on dört Mayıs öncesi dağdakilere ses çıkarmayan Kılıçdaroğlu iki haftada milliyetçi oluverdi. İnandırıcı mıydı? İnanın rüyamda Kılıçdaroğlu'nun bozkurt işareti yaptığını görmem bile imkansızken benim için ama rüyamda görmediğimi gerçekte gördüm ve şaşırdım. Sonuç ne? yirmi sekiz Mayıs gecesi Recep Tayyip Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanımız oldu. Kendisini tekrar kutluyorum. Ama bu seçimin kazananı Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra Kılıçdaroğlu sayesinde sıfır dört oranıyla dokuz milletvekilliği kazanan Saadet, sıfır nokta altı oy oranıyla on milletvekili kazanan Gelecek, sıfır nokta beş oy oranıyla on beş milletvekili kazanan Deva ve sıfır nokta iki oy oranıyla üç milletvekili kazanan D P'dir. Onlara kuyruklu yıldız çarpmıştır. Bu kuyruklu yıldız Kılıçdaroğlu sayesinde olmuştur. yüz altmış dokuz milletvekilinden yüz otuz iki milletvekili çıkarsa geriye kaç milletvekili kalır? Hesaplayalım. Demek ki geriye kalan milletvekilleri C H P'nin muhalefet yapmasına yetiyor. Bu, bu demektir. Buradan Ödemiş'ten sade bir vatandaş olarak sesleniyorum. Artık yeter. Başkanlığı bırak. Ege diliyle. Kılıçdaroğlu git gari. Bize kaybetmek konusunda mazeret gösterme. Kazanma mahareti istiyoruz. Mazeret değil. Kazanma mahareti istiyoruz. Mazeret değil. Kılıçdaroğlu, ben C H P gemisinin iktidar limanına demir atmasını ümit eden kitlenin bir üyesiyim. Gemiye yıllardır iktidar limanına, senin tabirinle söylüyorum, demirleyemiyorsun. Gemiyi başka kaptana bırak ve kameranı çekil. Saygılar sunuyorum. Basına teşekkür ediyorum. Sağ olun.